Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımızda ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyorsunuz, nişanlanmak istiyorsunuz, evlenmek istiyorsunuz. Ama bir türlü karşı taraf buna yanaşmıyor. Bunun nedenleri ne? Hangi durumlar var? Nasıl olacak? Bunun devamında sizi neler bekliyor? Evet. Önce bir nedenlerimize bakalım. İlişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyorum. Fakat karşı taraf bu konuda aynı fikirde değil. Kaçıyor. Bunun nedenleri ne? Evet.
İlişkiyi bir üst seviyeye taşıyamamanın sebepleri. Bu ilişkide ikiz alev ruh eşi bağlantısı büyük olasılıkla bu var. Şimdi şöyle bir bakalım tek tek. İlişkide bir uzaklaşma yaşanmış. Aşk dolu bir kadın ve keskin dilli bir erkek arasında. Bu uzaklaşmanın ertesinde uykusuz geceler geçirilmiş. Fakat bununla ilgili bir karar alınmış. Somut bir karar alınmış. Ve gerçekten bir şeyler yapılmaya odaklanılmış. İki tarafın da birbirine karşı büyük bir aşkı var. Ve iki taraf da bir şeyler yapmaya meyilli. Burada bir sorun yok. Pekala. Evet. Bir boşluk anında bir tarafın hata yapmasından ve bunu saklamasından mütevellit başlayan bir takım olaylar silsilesi sonuçta bir Pişmanlığın ortaya çıkmasına vesile olmuş. Ve burada yaşanan bir korku var. Bu korku da herhangi bir durum karşısında bu ilişkinin tamamen kopacağı noktasında bir korku yaşatılıyor. Evet. Dolayısıyla bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşımadan önce bu korkunun tamamen ortadan kalkması yönünde bir takım adımlar atılması gerekiyor. Bu geçiş evresinde de evet, kırıcı, yıkıcı bir takım durumlar ortaya çıkmış olabilir. Evet. Evet. Fırtınalı bir aşk. Ama nedense yönünü kaybetmiş ve ilişkide bir tarafın diğer tarafı maalesef yalanlar ve hilelerle bir takım arabulucu insanların da etkisiyle pusulası şaşmış bu ilişkinin. Evet. Sonuçta bir barış meydana gelmiş ve tekrar birbirini tanıma sürecine girilmiş ve dolayısıyla bu olaylar sebebiyle de ilişkiniz bir üst seviyeye taşınamamış. Üst seviyeye taşınamamış. Ve ilişkideki denge şu anda daha ilişkideki denge tam olarak sağlanamadığı için ve iki taraf da kendini sürekli sorguladığı için ilişki bir türlü üst seviyeye taşınamıyor. Peki, sebebini öğrendik şimdi. Nedenini öğrendik. O zaman şöyle toparlıyorum.
Peki diyorum ki önümüzdeki süreçte bununla ilgili ne tür gelişmeler olacak? Olacak mı, olmayacak mı? Taşınacak mı, taşınmayacak mı? Geriye mi gidecek, ileriye mi gidecek? Yani arkadaşlar bir evlilik olacak mı? Bir birliktelik olacak mı? Ne olacak? Evet, bakalım. Evet, İkinizin arasında bir adaletsizlik var ve bununla ilgili bir adaletsizlik olmuş ve bununla ilgili uzaklaşılmış. Fakat Fakat aradaki fikir ayrılıkları giderilecek ve bir dünya kurmak için artık yola çıkılacak. Değnek şövalyesi eylemler için hazır. Bir yol mesafesi olabilir aranızda ve bu yol mesafesi de aşılacak ve adalet yerini bulacak ve sevdiğinizde kavuşacaksınız arkadaşlar. Evet. Bayağı bir kıskançlık çekişmeleri olmuş. Birbirinize uzaklaşma meydana gelmiş. Fakat sonuçta bu sizin hanenize bir deneyim olarak yazılmış. Evet, bundan sonraki süreçte de ikiniz de birbirinize sadakatli olacaksınız ve gerçekten merak ettiğiniz konuların hepsi ortaya çıkacak. Ve siz birbirinize güven duyacaksınız ve evlilikle ilgili adım atılacak arkadaşlar. Evet. Beni kendinden uzaklaştırma. Aradığın seni arayandır. Bunlar da sizin bu açılım için mottonuz. Evet, gayet güzel bir açılımdı. İstediğiniz olacak. Nedenlerini de öğrendik. Öyleyse en kısa zamanda sonuçlarını da alalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.